Muhterem kardeşlerim, Allah Azze ve Celle tüm insanlık alemini göndermiş olduğu kitaplar vasıtasıyla ve son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a vahyettiği Kur'an ayetleri vasıtasıyla kendisine çağırıyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselam bütün insanlık alemini Allah'a çağırdı. Sahabe-i kiram efendilerimiz bütün insanlık alemini önce iman ettiler, sonra tüm insanlık alemini Allah Azze ve Celle'ye çağırdılar. Bakınız, Hazreti Muhammed Aleyhisselam Mekke'den Medine'ye hicret edince hemen Medine'de İslam devletini kurdu. Bir site devleti oluşturdu. Yahudiler ve müşrikler çoğunlukta olmasına rağmen Peygamber Efendimiz devlet başkanı olarak ilk İslam devletinin temellerini attı. Peygamber Efendimizin amacı İslam dinini ve Allah Azze ve Celle'nin varlığını insanı gönüllere nakşetmekti. Dolayısıyla insani gönüller ile Allah arasında perde olmak isteyen tağutlara karşı elbette ki cihadı vardı, savaşı vardı. Peygamber Efendimiz İslam devletini oluşturur oluşturmaz hemen cuma namazının farziyetini bir devlet başkanı bilinci ile eda etti. Özgür bir kimlikle, özgür ve ibadetle hür olan Müslüman sahabeyle beraber. Ve derhal ve behemal Peygamber Efendimiz bütün o coğrafyadaki devletlere elçiler gönderdi. Allah'ın Resulü Muhammed'den Doğu Roma İmparatoru Heraklus'a, Allah'ın Resulü Muhammed'den Pers Kralı Hüsrev'e, Allah'ın Resulü Muhammed'den Etiyopya Kralı Necaşi'ye, Allah'ın Resulü Muhammed'den Mısır valisi Mukavkız'a, Allah'ın Resulü Muhammed'den diğer Arap coğrafyasındaki despot aşiretlere elçiler gönderdi derhal ve behemal ve tüm dünya coğrafyasında o zamanki bilinen komşu ülkelerdeki devletleri, güçlü devletleri İslam'a davet etti.
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelmeyi tayyibesine davet etti. Allah Azze ve Celle'nin varlığı ve kendisinin bir elçi olması. Dolayısıyla kardeşlerim, Peygamber Efendimizin bu daveti elbette ki bütün dünya coğrafyasında o zaman yankı buldu. Yani ses getirdi. Öyle şey değil. Zaten Peygamber Efendimiz'e iman ve itaat etmek için, onun nübüvvetini ikrar etmek için insanlar Mekke'ye ve Medine'ye geliyorlardı, takip ediyorlardı. İman etmeden de geri dönüyordu. Herkesin bir beklentisi var. Kimisi akli değerlerle meseleyi kavruyor, iman ediyor. Kimisi ne kadar zengin, nasıl bir şecaatı var ona bakıyor, iman etmeden dönüyor. Ebu Zer el-Gıffari de Mekke'ye gelen bir Arap kavminden birisiydi. Mekke'de Peygamber Efendimiz'i takip ediyor bir hafta 10 gün ve Allah'ın Resulü Muhammed'in gerçekten Allah'ın elçisi olduğuna iman edince hemen ona biat ediyor, Müslüman oluyor ve sonra putlarla dolu olan Kâbetullah'ın yanına gidiyor. Ve buyuruyor ki, diyor ki, ey Mekkeliler, ben öyle bir söz duydum ki bugün, öyle bir kelime öğrendim ki, eğer o kelimeyi söylerseniz gönülleriniz huzur bulur, ruhunuz sükunete erer, mutlu olursunuz. Soruyorlar, nedir Ebu Zer el-Gıffar? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyin. Daha önce bu söz elbette ki Mekkeli müşriklere yabancı değildi. Aynı kelime-i tevhidi okuyan ve onlara duyurtan birçok Müslüman olmuştu, köle olmuştu ve çocukları olmuştu. Onları hapsediyorlardı, dövüyorlardı zaten. Ebu Zer el-Gıffari'yi de o anda öylesine dövdüler ki. Onu tanıyan birisi dedi ki, ey Ebu Zer, sen uzaktan geldin. Bu kelimeyi konuşmasan da, mümin ve muvahhid olduğunu açıklamasan da şu dayağı, sopayı, darbeyi yemesen olmaz mıydı? Baksana, sol gözün tamamen şişmiş, morarmış, görmez olmuş. O şöyle dedi. Ebu Zer el-Gıffari.
Vallahi dedi, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tayyibesini haykırma uğruna sağ gözümün, sol gözümün yediği yumruğa sağ gözümde muhtaç. Öyle bir algı ile imani değerleri benimsedi ki onun mücadele tarzı da o idi. Kardeşlerim, bakınız, İslam'ın getirdiği akidelerde Allah Azze ve Celle vardır. Allah kendine çağırıyor. Hz. Muhammed Aleyhisselam Allah'a çağırıyor. Sahabe yaşıyor ve Allah'a çağırıyor. Ve Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra sahabe-i kiram dünyanın dört bir yanına dağıldı. Onlar kendilerini tanıtmadılar. Belki şu anda mesela Bangladeş'te veyahut da Malezya'da, Singapur'da sahabenin çığlıklarıyla İslam dini nevşünema bulmuşken o ilk çığlığı, o ilk haykırışı atan sahabe kimdi bilinmiyor. Ama dünya coğrafyasına kelime-i tevhidi ilk önce sahabe-i kiram efendilerimiz anlattılar. Onlar kendilerini anlatmadılar. Onlar Allah'ı anlattılar. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın bir beşer olduğundan, elçi ve Resul olduğundan bahsettiler. Bizim şu anki tarzımıza hiç benziyor mu? Öyle insanlar ihdas ediyoruz ki, bu insanlar bizim gibi insanlar olduğu halde onları rahmetullahi aleyhi efendim uzun uzun isimlerle yad ederek sanki onlara bir rububiyet kemhası giydiriyoruz. Onlar hayattayken bize yapacağını yapıyorlar. Onlar öldükten sonra da biz onların ruhlarından yine kurtaramıyoruz. Hayattayken kendileri görüp gözetiyorlardı zaten bizi. Yükledikleri algıyla, gerçek değil. Ama öldükten sonra da onlar yine ruhlarıyla bizim aramızdalar. Kardeşlerim, Hz. Muhammed Aleyhisselam Allah'a çağırmışken, Allah Azze ve Celle kendini tanımaya, bilmeye müminleri çağırırken bize ne oluyor ki biz Allah Azze ve Celle dururken Hz. Muhammed Aleyhisselam gibi insanları Allah'a çağırmak yerine sahabe gibi Allah Azze ve Celle'ye yürümek yerine aklımızı, efhamımızı ve düşüncemizi bizim gibi günah işleyebilecek kapasite olan, Bizim gibi mal ve mülk aşkı olan, servet ve seman zengini olan, en güzel arabalara binen insanları kendimize Rab ihtas ediniyoruz. Onların ruhlarından da kurtaramıyoruz. Samimi söylüyorum, şu anda İslam aleminin zilleti kesinlikle günahlar değildir. Kesinlikle. İslam aleminin zilleti rabıta ehli güruhun üzerimize çöreklenmiş olmasıdır. Onların sağlığı zaten bizi bedhah etti. Onlar öldükten sonra onların ruhları da üzerimize çöreklenmiş. Bütün hayatımızın içindeler. Yani biz yatağımızda eşimizle yatıyoruz ama onlar bizim karşımızdalar. Çünkü onları aklediyoruz, onları hayal ediyoruz. Bu edep ve erkana sığar mı? Allah Azze ve Celle'nin bizim mahremiyetimizi bilmesi farklıdır. Onların idraki farklıdır. İnsanda biraz edep varsa bu tehlikeli akımdan, tehlikeli yoldan vazgeçer. El Fatiha.